Heh. Devam et.
Kollarında yaşarken çiçekli
Sonuna kadar.
5. Rally up.
bahçemizin.
6. Rally up.
Aa, vallahi onları falan bilmiyorum ben, hani çocukluğumu yaşayamadım ben. İnşaatlarda geçti benim ömrüm bak. Bak şu solda binayı ben 20 yaşındayken diktim abi. Abi sıkma, dur sıkma abi. Allah Allah Allah.
Söyle dedim mi söyleyeceksin lan. Tamam tamam, ateş kes, ateş kes, ateş kes, ateş kes.
Tamam tamam. Tamam, sakin olun, sakin olun.
Gaz atmayın beyler.
Tamam, sakin olun, sakin olun.
Gaz atmayın.
Sakin olun.
Söyle dedim mi söyle.
Allah.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Abi abi yık. Yık, utanma. Dozer çağırın.
Vallahi birazdan buraya
O
2. Rally up.
ahan da kafası geliyor.
kafası geldi mi?
7. Rally up.
Aynen abi.
Oğlum bu da etkilendi. Sen de etkilendin mi sen? Sezer sana da geldi mi kafası?
Yok, iyiyim ben ya abi.
5. Form on me.
İyi misin? Tamam.
Memur Bey, izninizle videoyu çekiyorum.
Abi.
Doğukan. Bak.
Buyurun komiserim.
Müsaade senin, müsaade senin kardeşim.
Paradoks oyunda yayınlanacak.
Doğukan.
Buyurun komiserim.
Bana bak aslanım. Ben bugün buraya eğlenmeye geldim.
Buyurun komiserim.
Ben her zamanki gibi burada niye kurşun sıkıyorum lan?
Tabii komiserim, eğlendireyim sizi. Hemen eğlendireyim. Abi kaynana ne yaptın?
Eğlendir bakayım.
Bize de ne yaptın? Bize biz birbirimizi çok sevdik. Kaçıyoruz bize. Kaçıyoruz yarimle. Abi kaynana ne yaptın? Bize de ne yaptın?
Cevahir komiserim.
Bize biz birbirimizi
Efendim.
2.
çok sevdik.
Form on me.
2 dakika TeamSpeak'e gelebilir misiniz?
Kaçıyoruz bize. Kaç.
5. Rally up. 6. Form on me.
Vallahi 200 bin dolar aldıktan sonra eğlenirim.
Doğukan.
Buyurun komiserim. Ben artık hayatımı garanti altına aldım.
Melik, senin helikopter nerede?
Hayatın bak şimdi koçum. Bak şimdi aslan parçası.
Sebep?
Bak şimdi.
Çoluğuma çocuğuma yetecek kadar param var. Ben ölsem de benim umurumda değil artık komiserim.
Tamam gel.
Senin bak ama sen bu gidişle senin çoluğun çocuğun da rahat yaşamayacak. Sen beni buradan eğlendirmezsen senin çoluğunu çocuğunu alıp onlarla burada eğlendirteceğim bu kendimi.
2. Return to formation.
Bugün kardeşim teşkilatımın Yıl dönümü, kuruluş yıl dönümü. Ben bugün burada eğleneceğim.
Anlıyorum.
Sen bugün benim iki tane kamu aracımı çaldın.
Tüm
Sözümü kesme. İki adım geride dur, sözümü kesme. Sen benim bugün iki tane kamu aracımı çaldın.
5. Return to formation.
10 tane külçe çıktı ve bugün ben banka soygununda ter akıttım.
6. Regroup.
Ter ter. Kan ter akıttım. Aranmadık ev, aranmadık dükkan, aranmadık şirket bırakmadım.
2. Regroup.
İnsanların huzurunu bozdum.
8. Form on me.
Şimdi koçum, sen bugün burada beni eğlendirmezsen ben seni eleyeceğim.
6. Return to formation. 4.
Direkt. Anladın?
Fall back.
O yüzden beni eğlendirmeye başla hadi.
komiserim ben mahkemeye çıkmak istiyorum. Ben
Oğlum bundan büyük mahkeme mi var lan? Mahkeme mi var?
komiserim ben mahkemeye çıkmak istiyorum.
Bundan ötesi dar ağacı,
7.
Burada
dar ağacı.
Fall back.
burada kimsenin maskarası olamam. Ben hani teşkilatımızın yıl dönümü diye bir böyle eğlendirmek istedim. Ama sizden ricam mahkeme huzuruna çıkmak istiyorum.
2. Regroup.
Tamam, mahkeme huzuruna çıkmak istiyorsun. Sezer sen yazıcı ol kardeşim. Ben hakimim. Doğukan da savcı olur.
Videoyu alıyorum abi. Şu an videodayız.
Tamam mı?
Şakam yok.
Böyle bir mahkeme ortamı ben görmedim daha önceden.
Tamam güzel kardeşim, ne olacak? Al.
En azından
5.
Tamam.
Rally up.
bir savcı falan yani ben silahlı savcı görmedim.
Normalde benim orada kürsüde olmam lazım. Ben buradayım. O birazcık garip.
2. Form on me.
Olsun, sıkıntı yok. Ama yine de yargılanan sensin. <laughs> Yargılanan sensin.
6.
O yüzden şımarma yukarıda.
Rally up. 4. Return to formation.
Beni yukarı getirtme. Medik sen ne yapıyorsun? Doktor bey aşağı iner misiniz? Hareketlere bak ya. Doktor bey in aşağı. Beni çıldırtma. Bunları da nasıl okutup buralara kadar getiriyorlar ya. Sen nasıl sınava geçip doktor oldun lan? Bu YGS sınavları falan filan bunlar çok başarılı.
2. Fall back.
Doğukan.
<laughs> Evet komiserim buyurun.
Doğukan.
Evet.
Şimdi güzel kardeşim. Bak şimdi. Sen net bir şey söyleyeyim sana. Tamam mı?
Tabii komiserim.
Sen bugün dediğim gibi iki tane benim zırhlı aracımı çaldın.
5. Form on me.
Bunun için pazarlık yapmana rağmen benim sinir katsayımı arttırdın.
Evet komiserim.
Bankadan altın külçesi çaldın.
2. Form on me.
Devletin üzerine zimmetli altınları aldın götürdün.
Evet.
Bunun için bugün Altis 10 yıl, en az 10 yıl geri gitti.
6. Form on me. 4. Return to formation.
Vergilerde yükselme, zam oranlarında azalma oldu.
Evet. Ama komiserim devlet bakmıyor bize.
Şimdi
Bakın açlıktan hepimiz sürünüyoruz yani. Görüyorsun.
Komiserim.
oğlum şu tipe bak, bu tipin neresine devlet baksın lan, çırılçıplak karşımda duruyorsun. Bak gözüm yandı, yarım saattir sana bakmaktan gözüm yandı, gözüm.
Komiserim bu şerefsiz yüzünden mi vergiler arttı?
Aşağı indirin komiserim.
9. Rally up.
Tabii ya, bize gelen maaşlar normalde bunun iki
Taşlayın lan o şerefsizi.
2.
katı ya.
Regroup.
Bunun linç girişini nerede bulunduracağım ya?
Verin halka parçalayalım.
Doğukan, şimdi sana bir
6. Fall back.
Buyurun komiserim.
sürprizim var.
7.
Ve bence o sürprizi görünce kararını değiştireceksin.
Regroup.
Tabii komiserim buyurun.
Sürprizim yoldadır mu?
Sürprizim muhtemelen yolda Doğukancığım. Ve bu çok eğlenceli bir sürpriz arkadaşlar.
Tamam komiserim.
8.
Aleykümselam.
Form
Komiserim sizden bir şey rica
Size dönüp bir
on me.
edebilir miyim?
2.
açıklama yapmak istiyorum.
Regroup.
Size dönüp bir açıklama yapmak istiyorum.
Komiserim bir şey rica edeceğim sizden.
Bugün bir dakika Doğukan, bir saniye.
Lafınızı kesiyorum ama.
Bir saniye. Bugün burada Altis'te hiç görülmemiş bir eğlence yaşayacak benim polis teşkilatım. Evet arkadaşlar. Çünkü ben eğlence yaşamaya geldim buraya. Madem Doğukan şu motorun kapısını motorun sesini abi şu, evet, hediyem geldi güzel kardeşim. Nasıl? Güzel mi?
2. Rally up.
Doğukan,
Oo. Oo.
6.
Shit.
Regroup. 7. Fall back.
Bebeğim benim. Harika bir şey o ya.
harika bir şey değil mi? Senin üzerinde denemeyi düşünüyorum.
Aynen.
Nasıl?
Benim üzerinde mi? Komiserim.
Ne yapacak? Bana mı sıkacak lan?
Şu abi ne olur, abi ne olursun abi, abi ne olursun abi, bak benim iki çocuğum var.
Eğlendirmeye başla. Öt öt.
Abi benim iki çocuğum var, ne
Hadi. Daha dün
8.
olursun abi, ne olursun.
annemizin.
Fall back.
Başla lan.
2. Regroup the formation.
Abi ne olursun abi, dur abi, dur abi, abi dur abi, dur abi.
Sıkma, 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 sıkma lan.
Abi dur. Abi dur ne olursun abi, abi.
Sıkma, tamam.
Abi dur ne olur.
Binayı yıkacağız. Doğukan.
Abi dur ne olursun sıkmayın abi, buyurun. Abi ne olur. Abi ne olur abi. Abi abi.
Doğukan.
Abi ne olursun, ne olursun bir daha sıkma sıkma.
Sana bir bilgi vereyim mi Doğukan? Bu binaların mimarı, ağlama lan karşımda.
Sıkma.
Ne oldu, delikanlıydın, banka
Abi sıkma.
2.
soyuyordun, ha?
Regroup.
Abi sıkma.
Bu binaların mimarı benim
Abi.
6.
arkadaşım.
Rally up.
Bunları tahtadan yapıyorlar koçum.
7. Regroup.
Şu araçtan 5 tane daha mermi, 5 tane daha mermi sıksa
5.
Doğukan,
Komiserim 5 değil 50
Rally up.
şarkı söylüyor musun?
tane sıksam.
8. Form on me.
Şarkı söylüyor musun?
Söylüyorum komiserim, söylüyorum.
Yoksa Pygros depremindeki enkaz altındaki çocuklar gibi enkaz altında kalmak istiyor musun?
Söylüyorum. Söylüyorum. Komiserim söylüyorum. Daha dün annemizi kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin toprağında koşarken. Abi sen ne sıkıyorsun, atar gider yapıyorsun. Bak seni gene deviririm ha.
Doğukan, hızlı, daha güzel bir şekilde.
Efendim abi valla gerisini bilmiyorum. Bilsem söyleyeceğim de. Yani aynı nakaratı söyle söyle söyle
Söyle bakayım.
2.
bayılırsınız.
Fall back. 6. Fall back.
Ya of, ben hiç böyle eğlenmedim Doğukan ya. Vallahi hiç eğlenmedim. Ama şu ev yıkılsa bayağı bir eğlenirim. Yıkılın kardeşim.
Doğukan, ne diyorsun, yıkalım mı?
Buyurun.
Bence öyle daha gösterişli olur.
Komiserim Allah canımı alsın, yıkılsın ya, artık bıktım ya. Ama kurşun bana gelmesin bak. Kurşun bana gelmeden çeksin ya.
Doğukan, seni çok seviyorum kardeşim.
İyileştireyim mi komiserim?
Evden uzaklaşın. Binadan uzaklaşın.
Komiser haklı.
Binadan uzaklaşın. Enkaz altında. Bir haberin daha sonuna geldik.
Çok iyi lan.
Kavala'da 7.4 şiddetindeki deprem sadece bir binaya vurdu. Nasıl deprem lan bu? Evet, ceset burada. Olay yeri incelemeye alalım arkadaşlar. Olay yeri inceleme, doktorlar buyurun.
5. Form on me.
Olay yerini inceleyin. Cinayet mahalli. Ölmemiş gibi. Buna bir pansuman yapın, biz de gidelim artık.
Bence tecavüz edilmiş komiserim. Pozisyon öyle.
<laughs> Vay be.
Komiserim bu görüntüler artı 18 kanalda yayınlanacak ya.
Oha. Doğukan, hemen canlandırdım lan seni. Dur bir daha yapayım. Canlanır yine.
6. Form on me.
Komiserim bu ölmemiş gibi gözüküyor ya. Bir tane sıkayım ben.
Canlandırıyorum dur. Tamam ya. Bu niye öldü? Bu tekrardan niye öldü lan doğunca?
5. Regroup.
Canlandırın doktor bey şunu. Bu niye ölüyor oğlum?
Soldier, 600 meters, bearing 045.
Evet. Gördüğünüz gibi medikler her zamanki işlerini yapıyor. Arma 3'te hayat böyle beyler. Gördüğünüz gibi
Geldim.
gördüğünüz suçlu iki polis aracı çalmış ve banka soymuş. Teşkilatın kuruluş yıl dönümüne sebep böyle bir gösteri yapılması planlanmış.
Oo, oh, ne oldu bana?
Tesadüf eseri biz de buraya geldik. Gerçekten tam anlamıyla tesadüf.
Buraya ne oldu?
Doğukan.
Hiç durmadım, videoyu al.
Buyurun komiserim.
Tamam kardeşim, gidebilirsin.
İzlemeye devam.
6. Form on me.
Sağ olasın. Bizi eğlendirdin.
8. Rally up.
Bayağı bir eğlendik sayende.
Sağ olasın komiserim. Ben asıl da çok eğlendim ya. İki tane antır çalmak kime nasip olur? Ha, tamam. Beni bir Kavala'ya kadar bırakabilir misiniz komiserim?
5. Return to formation.
Beni de bırakın, beni de.
Komiserim size çok teşekkür ediyorum. Sayenizde video kanalımız
Ben
neşelendi.
Cevahir komiserim.
teşekkür ederiz beyefendi.
Paradoks Oyun'dan izleyebilirsiniz daha sonra merak ederseniz.
Teşekkür ederiz.
Cevahir komiserim.
Kolay gelsin.
Nereden izleyebiliriz?
Paradoks Oyun.
Cevahir, Cevahir komiserim.
Paradoks oyun mu? Ha tamam.
Kolay gelsin.
Kardeş beni bir kavalaya at.
Komiserim.
Babana rahmet, beni bir kavalaya atla.